Bitkisel kremimizin içeriği: kantaron yağı, cilt yüzeyinde oluşan egzama, sedef, mantar, roza, cilt lekeleri, kuruluk, kabuklanma, kepek gibi sorunları gidermede yardımcıdır. Yara ve yanık izlerine iyi gelir, cildi nemlendirir ve gençleştirir. Bal mumu. Yanık izleri, sedef hastalığı ve egzama gibi cilt rahatsızlıklarının tedavisinde kullanılır. Zeytinyağı. Kırışıklık oluşumuna karşı etkilidir. Çatlakları ve yara izlerini hafifletmede kullanılır. Sivilce ve akne önleyicidir. Çörek otu yağı. Ciltte meydana gelen sivilce, yanık, leke sorunlarını gidermede etkilidir. Hindistan cevizi yağı. Anti-enflamatuar özelliği ile sedef, egzama ve benzeri cilt rahatsızlıklarına iyi gelir. Sığır kolajeni. Cildin elastikiyetini ve sıkılığını arttırır. Yara iyileşmesinin doğal sürecinde önemli bir rol oynar. Krem yapımında kullandığımız bitkisel yağlar sayesinde hazırlamış olduğumuz krem, pek çok cilt probleminde aktif rol oynamaktadır. Doğanın mucizelerini tek bir kremde toplayarak sizlere sunmaktayız.